Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeşler tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimizi temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Buradaki Müslüman kardeşlerimiz bundan sonra evlerine götürecekleri temiz içme sularına sizlerin sayesinde daha yakından ulaşmış olacaklar. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyunun açılmasında destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Molatori bölgesi Abdüllatif köyündeyiz. Anıl Aygün ve Sultan Canatan, Aygün ailesi ve Canatan ailesi su kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin. হাত তুলেন।
আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন।
আমিন।
আর রহমানুর রহিম।
আমিন।
মালিকি ইয়াউমিদ্দিন।
আমিন।
ইয়াকা না'বুদু ওয়া ইয়াকা নাস্তাঈন।
আমিন।
ইহদিনাস সিরাতাল মুস্তাকিম।
আমিন।
সিরাতাল লাযিনা আন'আমতা আলাইহিম।
আমিন।
গায়রিল মাগদুবি আলাইহিম ওয়ালাদ-দাল্লিন।
আমিন। আমিন।
Türkiye. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.